He? Bunlar? Necati, ne yapıyorsun?
Yeni süper gücümü keşfettim Remzi. Çöp kutularıyla konuşabiliyorum. Bak şimdi. Çöp çöp çöp, çöp çöp çöp, çöp çöp, çöp çöp çöp, çöp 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 çöp, çöp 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 çöp.
Ne diyorsun anlamıyorum.
Sanırım çöp kutularının dillerini öğrenmem lazım. Böyle anlaşamıyoruz.
Peki ne yapacaksın bu yeteneğinle?
Çöp kutularını ikna edeceğim. Tüm çöpleri yesinler ve dünyayı kurtarsınlar.
Oo, filmini çekerlerse ben de oynayabilir miyim?
Aha, Tanju, bu ne hal? Neler oluyor burada? Herkes neden örümceğe dönüşmüş?
Köpeklikten bir fayda göremedim. Ben de örümcek oldum. Gofret şeklinde ağ yapabiliyorum bakın.
İyi de nasıl örümceğe dönüştünüz? Böyle saçmalık mı olur?
Örümcek Lütfü denen biri var. Konuştuğu kişinin en zayıf noktasını hissediyor ve konuşarak sizi ağına yakalanmaya ikna ediyor. Sonra da ağa yakalananları kozalıyor ve kozadan işte böyle çıkıyorsunuz.
Eh, ne saçma işmiş. Örümcek ağına yakalanmayın siz de. Eh.
<laughs> Tanju'yla dalga geçerken sen de ağa yakalandın. Benim gibi atik olacaksın bu hayatta. Bak kelebek gibi hafif hissediyorum.
Dü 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 dü.
Hey sen, utanmıyor musun milleti örümceğe dönüştürmeye?
Yo, utanmıyorum.
Remzi, benim cümlelerim bitti, sıra sende.
Kimseyi zorla örümceğe dönüştüremezsin.
Zaten zorla dönüştürmüyor ki, biz kendimiz geldik. Aynı sizin geldiğiniz gibi.
Ee, biz geçerken uğradık. Sadece bakıp çıkacağız.
Fil dostum baksana. Örümceklerin yiyecek saklama uzmanı olduğunu biliyor muydun?
Benim bir şey bildiğimi nasıl iddia edersin? Tabii ki bilmiyordum. <laughs> Ben de örümcek olacağım.
Necati ne yapıyorsun? Gel buraya.
Hmm. Senin de çocuk kalmak istediğini seziyorum. Eğer örümcek olursan bol bol enerjinin olacağını biliyor muydun? Örümcekler hiç yorulmaz.
Nereyi imzalıyoruz? Yalnız elimi kaldıramıyorum. Kağıdı kalemime siz sürteceksiniz.
Oo, kundakta gibiyim. Çok rahat. Remzi, bininli patlat da keyfimiz yerine gelsin.
Biberondan içemem aman, ayranla peynir yiyemem aman.
Pekala, acilen önlem almamız gerekiyor. Yoksa tüm mahalleli örümceğe dönüşecek.
İyi de başkanım neden burada toplandık?
Örümceklerin hızlı trenleri sevmediğini herkes bilir. Hadi önerilerinizi söyleyin.
Biz çok eğleniyoruz. Bu sefer siz halledin. <laughs>
Mahalleyi ilaçlayalım.
Mahalleyi uzaya taşıyalım.
Onu yaptık, unuttun mu?
Dönme dolaba binelim.
Ne alaka?
Bence gidip konuşalım. İletişimin çözemeyeceği bir sorun yok. Mahalleyi uzaya taşıyalım diyorduk.
Otobüs kalkmıyor arkadaşlar. Herkes sıraya girsin lütfen.
Cam kenarı benim. Kimseye bırakmam. Ya! Ha? Örümcekken kasiyerlik çok zor. Çek, çek, çek.
Aa, ben de yapıştım.
Hmm. Yukarı bakma yazıyor. Tamam, bakmıyorum. Bakarsam kesin tuzağa falan düşerim. Aa! Aşk olsun, size inanmıştım.
Buzdolabıma hoş geldin. Bildiğin gibi biz örümcekler yiyecek saklama konusunda uzmanız.
Ne ne Necati, biz yemek değiliz. Bu kurduğun ağda bu bu buzdolabı değil. Bırak bizi.
Şşt, sus bakayım donmuş brokoli.
Aa, pardon, e, benim yerimi değiştirir misiniz? Kahvaltılıklar bana pis pis bakıyor da.
Üçgen peynir olunca bir sinir basıyor, kusura bakma.
Canan, bu kostümler çok saçma. Şimdi birileri anlayacak örümcek olmadığımızı.
Örümcek olmayan birini daha bulabilirsek belki bize yardım eder. Hadi ayağa kalk.
Ee, hangisi ayağım onu bile anlayamıyorum ki.
De de de. Bavul günü kurtarmaya geldi. Örümcek olmayan birini mi aramıştınız?
Örümcek olmayan ve bavul olmayan biri.
Çok kırıcısınız. Pişt, millet, bunlar örümcek değil, haberiniz olsun.
Herkes örümcek olacak. Herkes
Değiller, değiller. Herkes örümcek olacak.
Siz bizimle gelsenize.
Sizi örümcekle görüştürelim mi?
Süper.
Olur mu?
Yaklaşmayın yoksa elimdeki bavulu kullanmaktan çekinmem.
Blöf yapıyor. En fazla ne yapabilir? Fermuar saldırısı mı yapacak?
Canan kaç! Kaç!
Herkes
Eyvah! Çıkmaz sokak! Merak etmeyin. Sizi sadece Lütfü'yle konuşturmaya götüreceğiz. Sonra zaten siz de örümcek olmak isteyeceksiniz.
Canan buraya kadarmış sanırım. Ha? O da kim?
Sonunuz değil. Tanju abiniz geliyor. Hıa! Tanju abiniz gidiyor. Nasıl duracağım? Atlıyorum, tutun beni. Hıa!
Bu çocuklara karışan karşısında beni bulur.
Kim ki bu adam?
Bilmiyorum, düşerken kafasını falan çarptı herhalde. Kendini kahraman sanıyor.
Tanju abi sen de örümceksin. Bize niye yardım ediyorsun?
Çünkü bu ellerle gofret paketini açamıyorum. Çok mutsuzum. Hav, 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 hav.
Aa, havlayan örümcek.
Çocuklar beni dinleyin. Kanalizasyonda bir direniş var. Onlara katılın ve bizi eski halimize çevirin. Tek umudumuz sizsiniz.
Abi gaza gelip seni kaçırdık da bir yere götüreceğimiz yok. Şöyle sağda bırakıyoruz.
E, hazır kaldırmışken pazara kadar bıraksaydınız keşke. Hı? Ha, iyi tamam.
Ha? Nerede acaba bu direniş? Ha?
Çiv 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 çiv.
Yok burası değil. Ha? İşte burası olmalı.
He? Pişt, Remzi, ko ko kurtarsana bizi.
Kusura bakma Necmi, örümcekçilik oynuyorum.
Ö örümceksin zaten, yardım et işte.
Ha? Birileri daha kurtulmuş. Direnişimize hoş geldiniz çocuklar. Ben özel ajan Hayriye.
Ben de pek özel olmayan ajan Fikri.
Ama sadece iki kişi misiniz? İki kişi neye direnebilirsiniz ki?
Zaten ben tek direniyorum. Fikri örümceklerden korkuyor.
Örümcek deme, deme işte deme.
Direnişimizin tek hedefi var. İşte bu. Örümcek Lütfü'nün ana kozası. Bu kozayı yok edebilirsek herkes normale dönecek.
İyi de Lütfü'ye yaklaşan herkes örümcek olmaya ikna oluyor. Onu başka türlü yenmemiz lazım.
Saklambaçta yensek? Benim saklambacım süperdir. Bakın bakın nereye saklandığımı göremiyorsunuz. <laughs>
Biz saldırıya geçiyoruz. Siz istediğinizi deneyebilirsiniz.
Ha? Bu örümcek Lütfü'nün dosyası. Burada korkak biri olduğu yazıyor. Şakir, bence Lütfü'nün zayıf noktasını kullanarak onu kendi silahıyla vuralım.
Ya da buradaki sebze fırlatan tankı kullanalım. Çuv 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 çuv. Ha, oo, süper karışık ayvalık tostu yaptım suratında. Canan, planının işe yarayacağından emin misin? Bence yine de sebzeli tank planını yedekte tutalım.
Eyvah! Plandan önce daha büyük bir sorunumuz var. Ajanlar da örümcek olmuş.
Ben örümcek ajan Hayriye.
Örümcek deme.
İyi de sen de örümceksin.
Ah, doğru. Kendimden kaçamıyorum. Ah, İmdat!
Aa, Lütfü'ye yaklaşmanıza izin veremem çocuklar. Artık örümceklerin tarafındayım. Bence siz de örümcek olun, bitsin gitsin.
Şakir, ben onu oyalarım. Sen git planımızı uygula.
Yeteneklerimi kullanmamın zamanı geldi. Ana kozaya kadar tünel kazarak ilerleyeceğim. <laughs> Tünelin sonu hoş bir yere çıkmadı. Ben şuradan koşayım en iyisi.
Niye tutuyorsun? Niye tutuyorsun?
Ya bırak bizi! Niye tutuyorsun ki biz yiyecek değiliz?
Baba baba burada oturup kurtarılmayı mı bekleyeceğiz? Bir, bir, bir şeyler yapalım. Elimiz kolumuz bağlı. Bize bir kahraman gerekiyor. Kepçe adam, seni çok özledik. Şimdi değilse ne zaman? Baba boş ver şimdi kepçe mepçe. Bize kahraman mı yok?
Kahraman aranıyor. Yol, yemek, sigorta. Aa, Bulut'a iş ilanı vermişler. Nereden başvuruyoruz? Aa!
Kendimiz dövüşmeyip robot maçı yapmamız iyi oldu. Şiddete gerek yok.
<laughs> Artık beni yenmek için bir mucizeye ihtiyacın var.
Mucize derken hızlı robotunun üstüne düşmekte olan şişman bir göktaşı gibi mi?
Aşk olsun Canan. Atmosfere girerken yanmıştım ama o bile bu kadar acıtmamıştı.
Hayır!
Oo, hoş geldin. Şehirde örümcek olmayan bir tek sen kalmıştın.
Şakir, umarım planımızı unutmamışsındır.
Bu kollar bir harikaymış. Artık bu kolların hepsiyle konsol oyunu oynayabilirim.
Bilim bilim bakıyorsun. Eğer örümcek olursan sen de sekiz kolla deney yapabilirsin.
Şakir kendine gel. Lütfü beni ikna etmek üzere. Ayaklarımı tutamıyorum.
Sanki bir şey hatırlamam gerekiyordu ama...
Necati'yi beslemeyi mi unuttun?
Yok, o değil.
Peki iki kürek kapıp beni buradan kurtarmayı mı unuttun?
Şakir!
Ha? Bu Canan'ın sesi. E şimdi hatırladım. Bir planımız vardı.
Gelirken kürek getir. Pide küreği ya da küreği boş ver. Sen pide getir.
Şimdi seni de kozalayalım bakalım.
Dur!
Dramatik giriş yapmana gerek yoktu. Zaten başlamamıştım.
Herkesten korktuğunu biliyorum. Onlar da senden korksun diye herkesi kontrol etmeye çalışıyorsun ama gerek yok bunlara.
Ha? Ama bunları nereden biliyorsun?
Sadece güvende hissetmek istiyorsun. Benim bir çözümüm var. Gel seni kozalayalım. Burada güvende olacaksın.
Bilemedim. Tuzağa düşüyormuş gibi hissediyorum.
Ah, çoktan düştüm bile.
Hı? Aa. <laughs> Kozalanmak süpermiş.
Şimdi sıra bende. Sebze saldırısı.
Yaşasın, kurtulduk!
Tebrikler çocuklar. Şimdi Lütfü'yü teslim edin lütfen.
Olmaz. Zaten birbirimizden korkuyoruz diye bu sorunlar çıktı. Biz onu topluma kazandıracağız. Hem bakın ne kadar pişman yaptığından kendi söylesin.
İnecek var.
Onu değil.
Tamam tamam özür dilerim. Hadi beni topluma kazandırın. Nasıl olacak? Pazar arabası falan mı olacağım?
He? Otobüs nerede?
Otobüs yok. Artık ben taşıyorum milleti. Otobüs oldum ben. Otobüs örümcek Lütfü.
Örümcek deme!